Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni video ile karşınızdayım. Bugün temizlik konusunu konuşalım. Temizliğe oldukça takıntılı bir tarafı olan da bir milletiz bir tarafıyla, kültürel olarak da bu yönümüz var. Hem bunu biraz ayırt edelim, hem de temizliğin ne, ne kadarı zararlı, ne kadar aslında tabii ki bir tarafıyla insanı koruyan bir şey ve temizlik yapmanın bir tarafıyla da ne anlamları var kendimizde onlara bakalım. Şimdi son dönemde belki siz de görmüşsünüzdür, bazı yerlerde, bazı haber kanallarında, bazı haber kaynaklarında böyle biriktirmekle ilgili bozuklukları olan kişiler gündeme gelmeye başladı. Buradan baktığımızda aslında bu insanlar hiç temiz değil, hiç kendine bakmıyor, hiç dikkat etmiyor gibi düşünülebilir. Sanki hani bununla ilgili bir problemi olduğu düşünülebilir. Ancak biriktirme bozukluğu tamamen ayrı kategoride yer alan ve aslında insanların başka sebeplerle de bu biriktirmeyi yaptığı bir bozukluktan bahsediyoruz. Yani işte bazısı çöp biriktiriyor, bazısı spesifik olarak bir şeyi biriktiriyor sadece. İşte örneğin e, kıyafettir, sadece kıyafet biriktiriyordur, sadece elektronik eşya biriktiriyordur, sadece pet şişe biriktiriyordur gibi spesifik bir şeyi de biriktirebilir. Temel olarak işte e, her şeyi, her çöpü eve getirip biriktiriyor da olabilir. Şimdi bu apayrı bir kategoride değerlendirilebilecek bir bozukluk. Ve bunun temelinde de bazen işte insanların kaybetmekten korktuğu şeyler ya da işte biriktirmekle ilgili toplayabildikleri, bırakamadıkları şeyler ya da geçmişin aslında getirdiği yükler gibi bazen sembolik anlamlar olabiliyor. Tabii ki buna gerçekten çok detaylı bakmak gerekiyor ve aslında biriktiricilik bozukluğu da gerçekten kurtulması ve bir tarafıyla yaşantının sürdürülmesi de zor bir bozukluk. Çünkü onunla yaşayan kişi için de oldukça zor bir bozukluktan bahsediyoruz. O kişinin o eşyalara yüklediği anlam o kadar büyük ki o yüzden hani bunu şöyle nitelendirmeyelim istiyorum biraz da. Ya atmıyorsun, niye atmıyorsun, işte atsan kurtulsan ya e, gibi nitelendirmeyelim. Karşımızdaki insanı da biraz anlayalım. Belki çevrenizde vardır, belki duymuşsunuzdur, belki şahit oluyorsunuzdur ya da belki bizzat siz yaşıyorsunuzdur. O yüzden karşınızdaki kişinin bunu gerçekten hani böyle bilinçli bir şekilde özellikle zarar vermek için yapmadığını, tabii ki hani herkes için bunu böyle söylemek mümkün değil ama bu bozukluğa sahip bireylerin gerçekten elinde olmadan bunu yaptıklarını ve bir tarafıyla da bunu yapmasının altında bir anlam olduğunu da bilelim. Yani bunu yapıyor, bir şey için yapıyor, bir şeyi korumak için, ya çok bir dönem çok bir şey yaşamış, ya kafasını gerçekten başka bir şeye odaklamak için yapıyor. Ya bunu yapmasının bir sebebi var, onu bilelim. O yüzden atsan da kurtulsan olmaz mı kısmı olsa zaten inanın kim ister o böyle birikintilerin arasında yaşamak, elbette ki atar. O yüzden önce onu anlayacağız ve o kişinin de aslında o biriktirdiklerini biraz boşaltmasına izin vereceğiz. Ama o önce içsel olarak biriktirdiklerini, yani içsel olarak biriktirdikleri çıksın, o biriktirdiklerine yükledikleri anlamlar konuşulsun psikoterapiyle birlikte. Bir anlamı var onların biriktirmesinin. Neden biriktiriyor onları? Bütün bunlar açığa çıksın. Ondan sonra kişi zaten o içsel olarak belki boşaltmayı sağladığında evinin içerisinde boşaltabilir. O yüzden hani sembolik bir anlamı var o biriktirmenin. Bunu da bir kenara not olarak düşmek istedim. Çünkü temizlik dediğimizde hani evet tabii ki çok pis olmanın ve kendine hiç bakmamanın da bir bozukluk olabileceği bir taraf elbette ki var. Kişinin artık hani şöyle de olabilir işte, var böyle kişilerde uzun zaman yıkanmıyor, banyoya girmiyor, işte su korkusu olabilir tabii ki. Ancak kendine öz bakımıyla ilgili de bir problem var. Kendine de bir değer vermiyor aslında. Öz bakımını da önemsemiyor. Elbette ki bu da bir bozukluk yani. Bununla da ilgili çalışılması lazım. Bozukluk derken hani böyle bozuk, kötü anlamında bir etiket için kullanmıyorum. Çözümlenmesi gereken bir sorun. Kişinin hayatını artık hani e, sıkıntılı bir seviyeye getirebilecek bir sorundan bahsediyorum. Çünkü aslında şöyle yani fiziksel sağlığınıza da bir zarar verebilir artık bu yapmadıklarınız. Ruhsal sağlığın ötesinde de. Aynı şekilde fazla temizlik yapmanın da var, az temizlik yapmanın da var. O yüzden temizliği bir böyle skala gibi düşünebilirsiniz. Siz hangi ucundaysanız hep söylediğim şeylerden bir tanesi gibi ucunda olmak zarar verecek zaten. Fazla temizlik yaparsanız da fiziksel olarak zararlarını göreceksiniz. Özellikle işte bilek problemleri kadınlarda çok olur. Neden? İşte sürekli bir şeyleri olma, sürekli bir şeyleri temizleme ve bunu böyle hani bütün gücüyle, var gücüyle, bütün benliğini artık koyarak, bedenini ortaya koyarak yapmadan bahsediyoruz. O yüzden hani burada da bir sıkıntı, kişinin hiç yapmaması da zaten bir sıkıntı. O yüzden bir ara yol bulunması lazım. Ancak şimdi ikisinde de dedim ki mesela kişi eğer kendine bakmıyorsa, işte temizliğine dikkat etmiyorsa, evinin temizliğine dikkat etmiyorsa, bu uç noktalarda bahsediyorum. Yani gerçekten bir ay, altı ay yıkanmayan, hiçbir şeyine yıkamayan, evini hiç temizlemeyen insanlar var. Burada da bir dediğim gibi kendine bakmamadan söz ediyoruz. Peki şimdi tam tersi, çok böyle bence enteresan bir yere gidelim. Gelin. Çok temizlik yapan biri evini tertemiz tutuyor, kendini tertemiz tutuyor. Kendine o zaman öz bakımına dikkat ediyor, kendi bakımına dikkat ediyor, kendine bakıyor demek mi?
Şimdi burada bence bir ayrım var. O kadar aslında benzer ki çok temizlik yapmakla çok az temizlik yapmak. Şimdi çok az temizlik yapmadığınızda da kendinize özen göstermiyorsunuz. Kendinizi önemli görmüyorsunuz aslında. Çok temizlik yaptığınızda da. Çünkü çok temizlik yaptığınızda da yine kendinizi unutuyorsunuz. Bedeninizi unutuyorsunuz. Biraz önce söylediğim gibi artık bedeninize fiziksel olarak zarar veriyorsunuz. Hani şöyle bir şey var ya, temizlik yapmak işte bana çok iyi geliyor. Ruhumu dinlendiriyor. Aklımdakileri unutuyorum. Yani tabii ki olabilir, iyi gelebilir ama bunun bir dozajı yok mu sizce de? Yani bir süre sonra sürekli temizlik yaparak, işte kimyasallara maruz kalarak, sürekli bedenimizi o temizlikte kullanarak da bir süre sonra bedenimize zarar vermeyeceğiz mi? O zaman burada nerede kendini düşünme kısmı? Burada da kendimizi düşünmüyoruz aslında. Kendimize bir esneklik tanımıyoruz. Kendimizin ne istediğini, neye ihtiyacı olduğunu duymuyoruz. Bir şeyi bir türlü tutturmuşuz, devam ediyoruz. Hep bir şeyi tutturmanın, hep bir şeyi devam ettirmenin zaten insan hayatında sakıncalı olduğunu da sıklıkla dile getiriyorum. Aynı şeyi sürdürüyorsanız bir süre sonra hayatınızda bu problem olarak karşınıza çıkmaya başlayacaktır. Neden? Hayat değişiyor, dönüşüyor. Siz de bununla birlikte hayatın bu değişimine ve dönüşümüne ayak uydurmalısınız. Uyduramıyorsanız aslında ruhsal ve fiziksel problemler de beraberinde gelecektir. Ve bence belki iddialı bir söylem olacak ama ruhsal ve fiziksel problemleri bence birbirinden ayırt edemeyiz. Yani işte birinin bir problemini, ruhsal bir problemini gerçekten bedensel olarak da bir taramak, araştırmak gerekiyor. Bedenine de bir şey yapıyor mu bu yaşadığı problemler diye. Ve bence tam tersi de biri fiziksel bir problem yaşıyorsa da bence bir bakılmalı yani. Acaba ruhsal olarak da altında olan bir şey var mı diye. Tabii ki hani büyük böyle hastalıklardan söz etmiyorum. Onlar için de geçerli olabilir. Ancak hani tabii ki öncelikle o hastalığın çözümlenmesi gerekiyor. Ancak hani bazen şöyle şeyler duyuyorum ve çok gerçekten hoşuma gidiyor. Örneğin işte kalbiyle ilgili çok ağır bir sıkıntı yaşamış bir kişiye sonrasında işte psikoterapiye gitmesi önerilmiş. Burada daha rahatlaması için. Aslında oradan ne kadar ayrışamadığını da görebilirsiniz yani. Orada yaşamış, e, bu sorun işte medikal olarak halledildi, doktorlar halletti. E şimdi hani tıp doktorları halletti. Şimdi ama yaşamını da ona göre dönüştürmesi gerekiyor. Demek ki burada etkileyen bir şeyler vardı. Bir daha tekrarlamasın. Aslında bazı e, hastalıklar için de bir daha tekrarlamasın diye bunlar yapılabilir. Bunu da böyle araya not olarak iliştirmiş olayım. Peki neden temizlik yapıyoruz? Şimdi ilk girişte dedim ki kültürümüzde de temizliğinle ilgili bir yer var. İşte hani e, birinin evine girdiğinde özellikle kadına yüklenen bir misyon üzerinden kadının evi temiz olmalıdır. Ay bak hiç evine bakmıyor, hiç kocasına bakmıyor, kocası da ne kadar pis geziyor, işte ütüyü de doğru düzgün yapamamış, şunu da doğru düzgün yapamamış. Yani kadının kadın olma görevini temizlik üzerinden işleyen bir anlayış var. Şimdi Yani doğrudur yanlıştır kısmını hep ben geçerim zaten, biliyorsunuz. Doğruyu yanlışı arayıp tartışmak ayrı bir ortamda yapılabilecek bir şey. Biz bir anlayalım ne olduğunu ve bunun işimize yaramayan ya da bizi kötü hissettiren taraflarını da ayrıştıralım. Bir tarafı belki işinize yarıyor olabilir, size iyi geliyordur, onu da ayrıştırın. Ama şimdi kimliğimiz bütünüyle evle ilişkili olamaz. Şimdi kadın üzerinden bu söylemler yapılıyor. Tabii ki erkek için de aynısı geçerli. Ona yapılıyorsa da aynısı geçerli. Şimdi genel olarak var olan bir algıdan aslında söz ediyorum. Genel olarak olan bir şey böyle olduğu için. Yoksa tam tersinde eğer erkek olarak size söyleniyorsa da zaten yine bunu üstünüze al, yani tamamen almamak gerekiyor. Almamak gerekiyor. Belki çok keskin bir yargı olabilir. Ancak sizin kimliğinizin parçası bütünü temiz olmanız, temizlik yapmanız değil. O sadece bir parçası. Yani evet ve o parçayı da nasıl alacağınızı siz karar verirsiniz. Ne zaman temizlik yapacağınıza, nasıl temizlik yapacağınıza ve hani her, yani zaten bir de memnun etmek mümkün değil bütün insanları. Yani her hepimizi memnun etmek mümkün değil. Çünkü neden? Herkesin aslında beklentisi farklı. Beklentisiz bir insanı memnun etmek tabii ki elbette ki daha kolay. Ama beklentileri olan ve kafasında bir şekil oluşturmuş bir insanı zaten memnun etmek mümkün değil. Örneğin işte zaten temizlik şöyle olur gibi bir algısı olan bir insanın ev dediğin böyle olur, işte yastıklar öyle durur, hiçbir yerde bir şey olmaz gibi düşünen bir insanın küçücük bir yerde bir şey olsa da memnun olmayacak. Bunu unutmayın. Yani siz o kimliğinize yerleştirdiğiniz şeyi, bütünleştirdiğiniz şeyi bir türlü insanlar kabul edemeyecek. Çünkü onların kafasında bir algı var. Ve eminim de yani her şeyi böyle evinizi dört dörtlük yapsanız da kusur bulan insanlar oluyordur. Ve bu da bir süre sonra şuna yol açıyor aslında. Siz kimliğinizi o kabul ettiniz ya ve dışarıdan da bu kimliğe sürekli bir saldırı geliyor. E bu kimliğinize gelen saldırı bir süre sonra kendinizi kötü hissetmenize, daha fazla temizliğe vermenize kendinize sebep olacaktır. Bir, bir türlü tamamlanamıyor hissedeceksiniz. Tamamlanmaya çalışacaksınız. Yine tamamlanamayacaksınız aslında. Ne kadar da yıpratıcı bir süreç değil mi? O hani kadın olmak, erkek olmak, o kimliğini aslında bir şeylerin içerisine sıkıştırmış olacaksınız. Şimdi bu kültürel olarak olan tarafı. Bunu bir ayrıştırın bence. Kimliğinizin bir parçası olsun. Asıl olan kim olduğunu sizle alakalı olan kısım. Bir başkasının söylediğiyle ilgili değil. İşte kendimizi anlamakla ilgili videolarım, videolarımı ve genel olarak videolarımı da izlerseniz zaten kendimizi anlamakla ilgili kısımlara sıklıkla vurgu yapıyorum. O yüzden burayı hızlıca geçeceğim. Bir tarafı da tabii ki yetişme biçimlerimiz var. Evde o aslında büyüdüğümüz ortam içerisinde bütün bunlar varsa, işte e, temizlik anlayışı, titizlik anlayışı, onu öyle yapacaksın, bunu böyle yapacaksın gibi e, sözde mükemmelliyetçiliklerin içinde büyüdüysek de yetişkin yaşamımızda da onu devam ettirebiliriz.
İşte ya da bir şeyleri kontrol etmek aslında hoşumuza gidiyordur. Kontrol edemediğimiz şeyler olduğunda temizlik yapabiliriz. Bu da sıklıkla görülen bir şeydir. Neden? İşte dolabı toplamak, etrafı temizlemek daha kontrol edilebilir bir şeydir. O yüzden ona yöneliriz aslında. Onu bildiğimiz şeyi yaparız. Daha kolay, kolay olan şeyi yaparız. Hayatınızda belki bu vardır. Olur ya mesela e, ders çalışmaya başlayacağınız sırada ay şurayı da temizleyeyim dersiniz. Bir şey olacağı zaman şunu da yapayım dersiniz. Bu da sıklıkla olan şeylerden bir tanesidir. Hani bu tabii ki belki bir takıntı boyutunda değil ama yine hayatı rahatsız edecek bir boyuta gelebilir. O yüzden bunları biraz ayrıştırmak gerekiyor. Geçmişten mi geldi? Öğrendiğiniz şeylerden bir tanesi mi bu temizlik? Ee, işte kültürel olarak gelen bir şey mi, yoksa siz kontrol edemediğiniz şeyleri temizlikle mi kontrol etmeye çalışıyorsunuz? Elbette ki çok başka kaynakları, çok başka şekilleri de olabilir. Ben burada böyle birkaç tanesini belirledim ama nereden geldiğini belirlemek önemli. Hep söylediğim gibi nereden geldiğini belirlersek o zaman o kaynağın çözümüne doğru gideriz. Kültürel olaraksa o kültürel kaynaklarımızı bir düşünelim. Ne hissettiriyor bize? Orada ne var? Geçmişte ise geçmişte ne öğrendik temizlikle ilgili? Neden devam ettiriyoruz? Ne aslında bizim devam ettirme motivasyonumuz? Onu öğrenelim. İşte kontrol etmekle alakalıysa, kontrol edemediğimiz şeyler için temizlik yapıyorsak o zaman orayı bir bakalım. Kontrolle ilgili kısmımız nasıl? Biraz esneklik kazanabilir miyiz? Gibi. Bütün bunları aslında ayrı ayrı baktığımız zaman bir iyileşme söz konusu olabilir. İşte temizlik. Temizlik yapıyorum. Ben nasıl temizlik yapmayacağım? Bundan nasıl kurtulurum? Yoruluyorum dediğimizde bir çözüme dair giden bir şey yok. Yani bunu anlamlandırmak gerekiyor. Psikoterapinin aslında uzun süreliliği de buradan geliyor. Yani işte çözelim, konuşalım ama nereden geldi? Siz ne anlam yüklediniz buna? Sizin aslında bunu yapma amacınız neydi? Devam ettirme motivasyonunuz ne? Nereden öğrendiniz bunu? Gibi bir sürü şey var aslında altyapısında. O yüzden bir kendinizle düşünün isterim. Bu temizliği sürdürme motivasyonunuz nereden geliyor? Ve bunu yapmasaydınız başka aslında ne yapardınız? Kendi kimliğinizi bazen insan unutmuş gibi oluyor. Onu tamamen kimliğe edinmiş haline geliyor. Yerine yeni neler konulabilir? İnsan araştırmaya başlayınca muhakkak buluyor, merak etmeyin. Bulamayacak gibi hissedebilirsiniz ama eminim bulacaksınız. Bir sonraki videoda görüşene kadar hoşça kalın.